Hayal F M kanalımıza hoş geldiniz. Hayal F M. Huzur ve mutluluk duası. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Selam, Ya Vehhab, Ya Mucib, Ya Vedud, Ya Cami, İlahe ente maksudi ve rızake matlubi. Elem neşrah leke sadrek ve vadana, ank vizreke ellezi enkada zahreke ve refana leke zikreke feinme, alusri yüsren inne me, alusri yüsren feiza ferate fensab ve ila rabbayk ferab. Hasbiyallahu la ilahe illa hüvel aleyhi tevekkeltü ve hüve rabbül arşil azim. Amin. A. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol. Teşekkür ederiz. Kadir Karahan kanalını destek olmak için paylaşın. Teşekkür ederiz.